Al işte videoya girdik. Gençler bir saniye alın ya.
Evet gençler. Yine klasik bir P U B G Mobile Rank videosu ve kardeşim. Tamam, açıklanacak başka bir şey yok, devam edebiliriz. Öncelikle şu videoya girmeyi unuttum. Onun için kusura bakmayın. Şu adacıkta üç kill kastım. Onun harici işte gebertti şerefsizler, kalleş gibi arkaladı. Patron da gelmişti. Abi abi bak bak sildim yükledim bunu çıkarıyor.
Telefonu gözüme sokuyor.
Ayrı bir konu neyse. Dediğim gibi sizlere işte atladım o adacığa, üç kill kastım.
E sonra işte geberdim gittim.
Şuradan motoru alalım. Bug'ı gördünüz mü?
Lan bir benzin bitti bin.
Öbürü o da şerefsiz bağırtıyor beni ya. Hadi abi hadi abi şu çekişliği vermesin de. Artık var ya arkadaşlar, çekişli değil de öbüründe pro oldum diyebilirim. Şu otomatik minigun gibi bir şey var elinde, vuruyor. Onunla çok iyi oynuyorum var ya. Ne?
Çocuğun biri var ya elinde çekiç tutup sıkıyor. O işte.
Gençler işte onu ben seviyordum en çok ama
Baktım minigunla daha iyi oynuyorum, artık miniguncıyım.
yani sevdiğimden falan değil. He. Gülme sesine tükürdü. He.
Bu abla kim?
Videodayım.
Ben bunu ilk kez görüyorum.
Hop, sen bunu nasıl ilk kez görüyorsun? Gördün ya, sıkıyor ya böyle. Sıkıyor ya böyle.
Hayır, ben bunu hiç, hiç kendim
Tamam sus sus, sen ne yapıyorsun? Sen sen gerçek değilsin değil mi lan, botsun? Bu tepedeki nasıl çimele, sen gel lan buraya. Ya Mustafa.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel lan. Adamlar! Arkanda yumrukçu.
Sık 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 aynen.
Ulan Mustafa yumrukçu dedim gittin çekiciye mi dalıyorsun? Vur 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 kaçamayacak.
Ulan benim madarama bak sen. Bas reload'u. Benim madaramı salacağım mı? Mustafa bana da salacağım mı artık diyorum.
Ha! Çok güzel. Lan şu botu indir. Lan kardeş bot. Geliyor geliyor geliyor.
Can al, can al. Ping var arkadaşlar, gerçekten ping var ya. Ne orada?
Bas reload'u, hadi abi, hadi abi. Hadi abi, lanet olmasın sana. Sana. Hiç mi hasar yemezsin? İnşallah şeyi yoktur atlaması. Yoksa da ağzıma sıçacak zaten. Aynen dur orada sen mal gibi.
Lan!
Hayır. Hayır. Can, can, can. Aldım.
Artık sen yoksun. O kadar, o kadar. Yallah oğlum. Gençler gaza geldik ya.
Şöyle kutu açılımı yapalım. Neyse yaptık açımızı, ultimize doldurduk şuna. Şuna bir load'umuzu basalım. Bir tane daha olacaktı.
Sen de keklik misin, tavşan mısın? Yürü git şuradan. Geri zekalı ya.
Da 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 yapacağım şimdi sana. Ekle bağırıyor gerizekalı.
Ben bunun sesini niye açtım o kadar? Bekle bekle, load'un bir basayım, bunda yatamıyorum da. Nerede lan o keklik? Sen var ya. Göklerde kartal gibiydin, kanatlarından vuruldun öl. Tamam. Yo var mı eceline susayan? Mustafa ölme, aşağıda idare et, geliyorum. Bakalım. dört dakika olmuş, güzel. Sen aşağıda beni bekle, ben burada adamları bekliyorum. beş kilim var. Şu adam adam. Aha buldum buldum buldum. Bunlar ne? Önemli bir şey değil. Lan birden önüme çıkmazsın kalleş. Hatta kalleşle oha. Ben de sana atarım lan edasıyla. <laughs> Çok güzel. İkiye bir araya aldılar.
Ulan bro, ulan bro, bu kadar da şey yapmazsın. Lan! Hayır!
Ölme!
Lan nerede bu? Tuttum lan! Ya oğlum öleceğim vakte sokayım ya. Kalk kalk! Kalk lan yerden, uyuma lan! Vakti mi şimdi?
Araba.
Arkadaşlar dursun diye yaptım hep.
Yat lan aşağı. Hadi lan. Kardeşimi mi öldürüyorsun dingil?
Lan videoda.
Bak. Salak. İnsan bir mermi salar. Yedi mermim var.
Gençler A V M paketimi aldım. Onun harici bir dört x yok. Yok dört x değil. Sipariş de vermem. Neyse A V M ile idare edeceğim ben. Beni koru. Benle oyna. Atma onu. Attı mı? Attı salak oğlu salak. Gençler mermim yok. Dediğim gibi A V M ile idare etmek zorundayım. O adam mıydı? Değildi. İlk otuz içindeymişiz. O ne? Tamam boş. Benimle oyna. Aha. Abi gördünüz mü nasıl bug'a girdim?
Oğlum beni kolu tost makinesinden oynuyor. Oyun aşırı donuyor.
Şurada falan mısın? Neredesin?
Oğlum nerede bunlar?
Neyi biliyorsun? Yemedi.
Lan orada koşuyor lan.
Ulan Mustafa sana konuşacağım diye.
Ya Mustafa senin yüzünden adamı vuramıyorum ya. Sırf sana işaret vereceğim diye ya.
Ver şunu. Koru beni. Geldim. Nerede o? İşaret ver. Şöyle havalı gideyim. Ben biliyorum ama. Ben biliyorum. Yatırdık aşağı güzel maça. Gençler keşke o şey yerini alabilseydim videoya. Ada çıktım yeri. Bende varsa git sen oyna.
Yalnız bir A V M mermisi alırım.
Şerefsiz. Ver lan.
Hiçbir şey. Oğlum dalga geçiyor benimle ya. dokuz dakika olmuş bile. Gençler bir kessek mi şurayı? Aynen keselim, biraz atalım gelelim. Gençler rush edik. Araba nerede? Durdu oğlum, durdu. Hani değildi dönek. Burada.
Abi ne biçim bir şeysin. Bitirme lan beni. Senin soysuz köpek ya.
Musi vereceğin infoya sokayım, öldür şunları. Bitir lan onu. İki kişi var. Hadi oğlum. Bu da video alırsın artık. Hoş.